Türkiye'nin aydınlık geleceğinin teminatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak.
Bugün sizin bayramınız ve bugün ben sizin misafirinizim. Bayramınız kutlu olsun. Atatürk'ü seviyor musunuz? Türkiye'yi seviyor musunuz? Bayrağımızı seviyor musunuz? Ben de sizleri seviyorum. Sizler için çalışacağım, sizler için mücadele edeceğim. Ve bütün anne ve babalara, çocuklarınızla sadece siz değil, biz de gurur duyuyoruz. Onları seviyoruz, onlara inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba.
Değerli konuklar, Genel Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.